Evet, bugün pazar. Kanalımdan böyle bir video yapmak istedim. Böyle bir limonum var. 2 metre boylarında. Bu sene 15 tane limon topladık. Ya, limonları topladıktan sonra yapraklarında yapış yapış şeyler oldu. Şu şekilde yakından göstereyim. Bunun için mücadele edeceğim. Yapraklarını sildim. Toprağını yeniledim. Bundan aldığım 15 tane limondan çimlendirme yapıp çekirdeklerinden şu şekilde fideler elde ettim. Böyle bir hobi oluştu bende. Meraklı olanlar için belki bir deneyim olur. Çekirdeklerini zaten videoları var YouTube'da. Peçeteye sarıp 3-5 günde çimlendirip toprağın üstüne ektiğiniz zaman şu şekilde fideler elde ediyoruz. Bu profesyonel bir limon, 7 veren, Mersin'den geldi. Küçüktü. Şu kadar da abimdeydi. Abim bunu bana hediye etti. Bunda aslında videoyu çekmekteki asıl amacım şu üstündeki yapış yapış olan şeyler ve yaprak ucu kurumalar ve sararmalar. Sanırım bunlarla alakalı ziraat mühendisi izleyiciler veya ziraat mühendisi takipçiler buna alta yorum yapar inşallah. Şurada da bir tane sanırım mandalina. Onu da yetiştiriyorum. Herkese iyi seyirler.